İstismarcılara da işte elektrikli ya da şu an
Kahramanmaraş merkezli depremde Hatay'da enkaz altında kalarak hayatını kaybeden uzman çavuş, eşi ve iki çocuğu Samsun'da gözyaşları içerisinde toprağa verildi.
Böyle felaketlerden
Hatay'da görev yapan uzman çavuş Yasin Aslan'ın depremde eşi Ayşe, kızları Erva ve Mine Aslan ile birlikte depremde enkaz altında kaldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Depremde hayatını kaybeden uzman çavuş Yasin Aslan ve ailesi memleketi Samsun'un Bafra ilçesine getirilerek burada düzenlenen törenin ardından toprağa verildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.